Altın, insanlar tarafından keşfedilen ilk metallerden biri. Her zaman çok değerli kabul edildi ve bugün neredeyse her yerde kullanılmakta. Kıymetli metaller geçmişte kaldı diyenlere inanmayın. Çünkü bugünkü videoda altın hakkında gerçekten şoke edici gerçeklerden bahsedeceğiz. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Yakın zamana kadar nesne yaratmak için kullanılan 3D yazıcılar, ışın kılıcı veya ışınlanma gibi bir fantezi olarak görünüyordu. Ancak teknoloji ilerlemeye devam ediyor ve bugün insanlar 3D yazıcıyla kendi evlerini dahi inşa ediyorlar. Peki ama neden 3D yazıcıyla takı yapmıyoruz? Lionel Theodore Dean uzun yıllardır araba, motosiklet ve iç mekanlar üzerinde çalışan deneyimli bir tasarımcıdır. En sonsa Lionel, kuyumculuk endüstrisini değiştirmek için ilk adımı atmaya karar vermiş. Dean, 3D yazıcıyla 18 ayar altın takı koleksiyonu yapmış. Tasarımcıya göre yeni teknolojilerin yardımıyla daha önce imkansız olan benzersiz ve sıra dışı şekiller yaratabiliriz. Tabii ki bu kuyumcuların daha önce 3D yazıcı kullanmadığı anlamına gelmiyor. Geçmişte mücevher kalıpları yapmak için 3D yazıcılar kullanılıyormuş. Değerli metaller kullanan 3D yazıcılarsa gerçekten yenilikçi. Dean de zaten mücevher tasarım sanatını mükemmelleştirmeyi planlıyor. Elbette altın mücevherden çok daha fazlası. Bazen bu değerli metal en beklenmedik yerlerde, örneğin yiyecek ve içeceklerde bulunabilir. Goldschlager, İsviçreli tarçınlı altın parçacıklı şnaps likör. Bu içkinin ayırt edici özelliği tabii ki de içindeki altın parçacıkları. Altın parçacıkları çok küçük, tıpkı su ısıtıcısının içindeki kireç gibi görünüyorlar. Ama aslında onlar gerçek altın parçaları. Her şişe yaklaşık 1 gram 24 ayar altın içeriyor. Hemen endişelenmeyin, altınlar kesinlikle insan sağlığına zarar vermiyor. Alkol sevmiyor olabilirsiniz. Peki ya alkollü sufleye ne dersiniz? Dünyadaki en pahalı sufle 2500 dolara satılıyor ve içerisinde altın da bulunuyor. Birçok insanın maaşından daha pahalı olan sufle, bıldırcın yumurtası, siyah havyar ve altın yapraklarından yapılıyor. Suflede ayrıca Hennessy Richard konyak kullanılıyor. Bu eşsiz yemeği New York'ta çok ünlü bir restoranda deneyimleyebilirsiniz.
Eğer Japon mutfağı tutkunuysanız bu sıra dışı değerli yemeğin tadını çıkarabilirsiniz. Filipinli şef Angelito Araneta Jr. yemeklerine altın eklemeyi çok seviyor. Her bir sushi dilimi 24 ayar altın yaprağa sarılarak ve üzerinde havyarla servis ediliyor. Aynı zamanda Mikimoto incileri ve pırlantalarıyla servis edilen sushi'nin içerisinde dünyanın en kaliteli somonu olan Norveç pembe somonu kullanılmakta. 5 adet sushi 1978 dolardan satışa çıkarılıyor ve bu da onu dünyanın en pahalı sushisi yapıyor. Sushi zaten çoğunlukla yenilebilir sanat olarak görülmekte. Filipinli şefin yaptığı altınlı sushi ise bunun bir kanıtı. Şimdi tatlı bir şeyler yemek için iyi bir zaman. Hem de altınlı bir tatlı. Öyle değil mi? 7 Kasım 2007'de Serendipity 3 adındaki restoran dondurulmuş sıcak çikolata adı verilen yeni bir tatlı tanıtmış. 28 çeşit nadir kakao çekirdeğinden yapılan tatlı dünyanın en pahalı dondurması olarak kabul görüyor. Dünyanın en pahalı dondurması olmasının nedeni sadece kakao çekirdekleri değil. Bu pahalı tatlı ayrıca 5 gram 23 ayar altınla süslenmiş bir kadehte servis edilmekte. Bu sıra dışı tatlıya dair söyleyeceklerimiz bununla sınırlı kalmıyor. Dahası bu nefis tatlı özel altın pırlanta kaplı bir kaşıkla servis ediliyor. Kaşıksa fiyata dahil. Bu yüzden kaşığı eve götürebilirsiniz. Eğer dondurma ve diğer kült tatlılardan hoşlanmıyorsanız New York'taki bir restoranda altınlı cheesecake de sipariş edebilirsiniz. Dünyanın en pahalı cheesecake'i özel buffalo ricotta peyniri, beyaz trüf, 200 yıllık Hennessy parodi konyak, Madagaskar vanilya ve tabii ki altınla yapılıyor. Aslında altın sadece tatlılarda kullanılmıyor. Mesela truffles, kaz ciğeri ve havyarla birlikte hazırlanan pizzaya da altın ekleyebilirsiniz. Bu pahalı pizzanın fiyatı ise yaklaşık 2000 dolar. Yani bir ısırık 50 dolara denk geliyor. Peki peynirli bir sandviç yemeye ne dersiniz? Bu basit gibi görünen sandviç aslında çok pahalı ve o da dünyanın en pahalı tatlısının servis edildiği Serendipity 3 restoranında satılmakta. Fiyatı ise 214 dolar. Sandviçin içerisinde 23 karat altın, özel peynir ve özel trüf bulunuyor. Ayrıca servis edilirken de ekmeğe altın ekleniyor. Belki bu kadar çok altını yerseniz altına dönüşebilirsiniz.
Aslında bu mümkün. Amerika Florida'da ev hanımı olan Kathy'nin çok garip yetenekleri var. Kathy geleceği görebiliyor ve aynı zamanda vücudunda altın çıkarabiliyor. 1986 yılından itibaren Kathy vücudundaki gözeneklerden altın üretmeye başlamış. Kadın yüzünden, gözlerinden, kulaklarından, dudaklarından, kollarından, kalçasından, midesinden ve sırtından altın hasadı yapıyor. Bu garip olaysa 100'den fazla kez meydana gelmiş. Ancak bunlar gerçek altın değil, sadece altın gibi görünüyorlar. Araştırmaya göre bu madde %80 bakır ve %20 çinko karışımı. Bazı kişilerse kadının dolandırıcı olduğunu iddia ediyorlar. Ancak Kathy sıra dışı yetenekleriyle para kazanmaya çalışmak yerine oldukça mütevazı bir hayat sürüyor. Gerçekte insanlar hayal edebileceğinizden de çok fazla altınla çevrelenmiş bir hayat yaşıyorlar. Biraz altın bulmak için takı satın almak ya da bir sarayda yaşamak zorunda değilsiniz. Bunun için sadece elektronik bir cihaza sahip olmak yetiyor. Örneğin bir bilgisayar. Hemen hemen her bilgisayarda baskılı devre kartı bulunur ve bu kartın muhtemelen altın kaplaması vardır. Tabii ki bu değerli metali çıkarmak hiç kolay değil. Bir dizi kimyasal deney gerektirir ve sonucunda da çok ama çok az altına erişmiş olacaksınız. Mesela bir alyans için yeterli altını toplamak için çok fazla karta ihtiyacınız var. Bu da hiç eğlenceli bir iş değil, öyle değil mi? Gelin bir süre dünyayı terk edip yıldızlara gidelim. NASA, Şubat 2021'de Kızıl gezegene inecek ve toprak yoğunluğunu incelemeye başlayacak. Toprak kompozisyon sıcaklığı, rüzgar hızı, radyasyon boyutu ve toz parçacıklarının şekli ve benzerleri NASA'nın araştırmaları arasında. Ancak bunun dışında Mars gezgini karbondioksiti oksijene dönüştürmeye çalışacak. Atmosfer %95 karbondioksitten oluşuyor. Bu yüzden bu çok önemli bir iş olacak. NASA'nın karbondioksiti oksijene dönüştürecek altın kutusuna MOXIE ismi verilmiş. Gördüğünüz gibi bu değerli metal başka alanlarda da kullanılabilir. Altının avantajı ısıyı diğer metaller gibi yaymamasıdır. Böylece kutu ısınmaz ve diğer tüm elektronik bileşenleri etkiler. Ne yazık ki MOXIE saatte yaklaşık 6 gramdan az miktarda oksijen üretecek ve bu sadece birkaç hamster veya küçük bir köpek için yeterli olacak. Ayrıca MOXIE her zaman çalışmayacak. Çünkü gezicinin diğer önemli operasyonlar için enerji tasarrufu sağlaması gerekti.
Altın sadece yiyecekler ya da uzay araçlarında kullanılmıyor. Kedi sineği de altından nasibini almış. Yetişkinleri daha çok kelebeklere benzeyen bu sinekler daha az renklidir. Larvaları ise çok ilginçtir. Metamorfozları sırasında küçük taş parçaları, yapraklar veya altın gibi çeşitli malzemeleri kullanarak küçük bir ev inşa ederler. Duprat adındaki bir sanatçı ise akvaryumundaki kedi sineklerine doğru malzemeleri vererek inanılmaz güzel yapılar yapmalarını sağlamış. İlk başta sadece altın parçacıkları kullanmış. Ancak zamanla akvaryumuna kıymetli ve yarı kıymetli taşlar eklemeye başlamış. Ve her seferinde de ortaya şaşırtıcı sanat eserleri çıkmış. Muhteşem, öyle değil mi? Bazı insanlar altını sevmez. Ancak altını sevenlerin sayısı oldukça fazla. Özellikle Hintli Datta Fuge altına olan sevgisinden bu alandaki tüm rekorları kırmış. Altın Adam lakaplı Fuge bu ismi sonuna kadar hak ediyor. Altını çok seven adamın çok sayıda altın yüzüğü, bileziği ve kolyeleri var. Ama en dikkat çeken mücevheri ise tamamen altından yapılmış gömleği. Fuge 2013 yılında 3,3 kilogram ağırlığındaki bu gömlek için tam 250 bin dolar ödemiş. Fuge 2013 yılında yaptığı röportajda bazı insanlar bana neden altın gömlek giydiğimi soruyor. Bu benim hayalimdi. İnsanlar farklı beklentilere sahip. Bazı zengin insanlar Audi veya Mercedes sahibi olmak ister. Ben altını seçtim demiş. Altın gömlekli Datta Fuge'un tamamen altından yapılmış bu Noel ağacını çok seveceğini düşünüyoruz. Yaklaşık 20 kilogram ağırlığında 2 metrelik bu Noel ağacı tamamen altından yapılmış. Aslında altın çerçevenin etrafında sarılı ince bir altın telden oluşmakta. 1,8 milyon dolar değerinde çok güzel bir iş. Peki ama anlamı ne? Tatillerde insanları keyiflendirmenin bir yolu olabilir. Bu Noel ağacını Tokyo'daki lüks Ginger Tanaka kuyumcu mağazasında görebilirsiniz. Bu altın ağaç ayrıca satılık. Ancak kimin satın alıp almadığını bilmiyoruz. Altından yapılmış ilginç ve çok çeşitli şeylerden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki siz bu sıra dışı ürünlerden hangisini satın almak isterdiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.